Albea'nın bir diğer özelliği ise Follow Me. Hangi Albea modellerinde var onu bilmiyorum ama benim aracımda var. Benim aracım Albea Premio 1.3 dizel. Şu an araç çalışıyor. Aracı istop ediyoruz. Sinyal kolundan kendimize doğru çektiğimiz anda ekranda Follow Me yazıyor. 30 saniye. Atıyorum bir daha basar çekersek 60 saniye. Bir daha çekersek 90 saniye. 120 saniye. 150 saniye. Bu şekilde gidiyor. Aracın içinden iniyoruz. Arabamızı kilitledik. Şu anda farlar yanıyor. Orada biz ne kadar saniye verdiysek aracın farları o şekilde yanıyor ve zamanı geldiği zaman da sönüyor.